Müslümanlara dinlerini ve tarihlerini hatırlatan bu çalışmalarımız İslam düşmanlarını, laikleri, kemalistleri, hilafet düşmanlarını rahatsız etmiş olacak ki 3 Şubat 2021 tarihinde, yani 2 hafta önce Üsküdar'da hilafet içerikli video çekimi yapan 5 kardeşimiz evlerine baskınlar yapılarak gözaltına alınmışlardı. Hatırlarsınız, bu kardeşlerimiz serbest bırakıldılar. Daha sonra Bilecik Söğüt'te Ertuğrul Gazi'nin türbesi önünde yine hilafet ile ilgili video çekimi yapan 3 kardeşimiz 20 Şubat Pazar günü gözaltına alındılar ve bir gün sonra onlar da serbest bırakıldılar. Bu sabah saatlerinde ise Ankara Emniyet Müdürlüğü tarafından 5 bacımız gözaltına alınıp savcılık emriyle Afyon'a götürüldüler ifadelerinin alınması için. Sebep neydi biliyor musunuz kıymetli Müslümanlar? Afyon'un tarihi Amuriye bölgesinde esaret altındaki Müslüman kadınların feryadına icabet eden, İslam halifesi Mutasım'ı hatırlatan bir video çekimi yaptıkları için bu ülkede bacılarımız gözaltına alındılar. Sabah erken saatlerde, sabah namazı vaktinde önce 4 hanım kardeşimiz Ankara'daki evlerine baskın yapılarak gözaltına alındılar. Sonra daha birkaç saat önce bir hanım kardeşimiz de kundaktaki bebeğiyle gözaltına alındı ve savcının emriyle Afyon'a götürüldü. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu bacılarımız ne yapmışlar? Ne suç işlemişler ki evlerine şafak vakti sabahleyin panzerler ile baskın yapılıyor. Onların zerre kadar suçu yok. Onlar sadece İslam ve hilafete çağırdılar. Kırmadılar, dökmediler, küfretmediler. Velev ki ifadelerinin alınmasını gerektiren resmi bir işlem başlattınız. Bir telefon ile ulaşılıp ifadeye çağrılabilecekken kardeşlerimize adeta terörist muamelesi yapmak nedir? Gözaltına almak nedir? Şafak vakti operasyon çekmek nedir? Erkeğinden kadınına, yaşlısından gencine ayrım gözetmeksizin yapılan bu operasyonlar İslam'a ve Müslümanlara yönelik 1000 yıl sürecek denilen 28 Şubat ruhunun devam ettiğini gösteriyor. Bu ülkede her türlü fasit, saptırıcı düşünce özgürce dile getirilirken, iktidar ve ana akım medya tarafından desteklenirken bunlar, İslam'ı savunan Müslümanlar baskı ve zulüm görmeye devam ediyorlar. Bu da gösteriyor ki bu ülkede iktidarlar değişse de İslam'ı savunmak ve hilafeti istemek potansiyel suç olarak kabul ediliyor. Bu ülkede Müslümanlar potansiyel suçlu olarak görülüyorlar hala. Değişmedi düzen.
Şimdi buradan önce kardeşlerimize zulmedenlere, bu zulmü reva görenlere, mani olmayan iktidar yetkililerine sesleniyorum. Hilafet ile ilgili video çekimi yapan bacılarımızın hatırlattığı Halife Mutasım Rumların esir aldığı tek bir Müslüman kadını kurtarmak için ta Bağdat'tan Amuriye'ye devasa bir ordu gönderdi ve o kadını kurtarmıştı. O esir bacımız ve va Mutasım'a çığlıklarıyla halifeden imdat istemişti, imdat dilenmişti. Bu çağrı Mutasım'a ulaştığında o Müslüman kadını kurtarmadan bir şey yiyip içmeyi kendisine haram kılmıştı. Sizler ise bugün İslam coğrafyasının dört bir yanındaki mazlum kadın ve çocukların feryatlarına ve çığlıklarına gözlerinizi kapattınız, kulaklarınızı tıkadınız. Dilleriniz lal oldu. Bu da yetmezmiş gibi sırf Rabbim Allah'tır dedikleri için, İslami bir hayat istedikleri için Müslüman kadınlara zulmediyorsunuz. Hilafet istemek ne Allah katında ne de Allah'a ve ahiret gününe iman edenler nezdinde suç değildir. Bilakis İslami bir görevdir. Aynı zamanda onur ve şereftir ve biz bu yaptığımız işlerle onur ve şeref duyuyoruz elhamdülillah. Asıl suçlu sizlersiniz. Çünkü sizler İslam'ın yönetim şekli olan hilafete karşı olanlarla bir oluyorsunuz. Hilafete davet edenlere saldırıyorsunuz, zulmediyorsunuz. Bu ülkede hilafet dedikleri için, hilafet istedikleri için Müslüman gençler ve kadınlar gözaltına alınıyorsa, İçişleri Bakanı'ndan Adalet Bakanı'na, aile ve kadından sorumlu bakandan Cumhurbaşkanı'na kadar herkes sorumludur ve herkes bu vebale ortaktır. Bacılarımıza sabah vakti ev baskını emri çıkaran savcılardan bu baskınları gerçekleştiren emniyet güçlerine kadar hepiniz vebal altındasınız. Biz hilafeti istemek ve onun yeniden kurmak için çalışmaktan asla geri durmayacağız. Her video çeken kişiye, kardeşimize baskın ve gözaltı yapacaksanız bilin ki bu baskı ve gözaltılar bizi yıldırmaz. Bizi bitiremezsiniz, biz bitmeyiz. Yine buradan bacılarımıza yönelik bu baskı ve gözaltıların gündem olduğu sosyal medyada hilafet ile ilgili video çeken kadınlar ve çocuklara ahlaksızca saldıran laik kemalistlere de sesleniyorum ve diyorum ki sizin ağzınızdan akan pis kokular, sizin dilinizden dökülen öfke ve kin şahsiyetsizliğinizi apaçık ortaya dökmektedir. Siz içinizdeki sakladığınız düşmanlık ve öfke ile zelil ve aşağılık bir şekilde yaşayıp öleceksiniz.
Rabbimiz bizim o tertemiz çocuklarımızı, fidanlarımızı sizin şerrinizden korusun inşallah.